Bakayım kardeş. Sarı yandı ama sarı bu. İyi, bakalım şu köprü ne durumda? Yavaş. Dayı. Geçelim. Köprü açılmış diyorlar arkadaşlar. Size köprüyü göstereceğim. Bura otoban çıkışı. Ha bak şey, yoluna girdim şu an, köprü yoluna. Alt geçit açılmış. Türkmenbaşı alt geçidi. Şimdi alttan gidiyoruz. Dönüşte e, üstten geçeriz arkadaşlar. Türkmenbaşı alt geçidi. Göz bulvarına gidiyor bana doğru. En uzun diyor. Nere en uzun? Nasıl en uzun? En uzun. Hadi canım. Yani Adana'da üç tane varsa en uzun olabilir tabii. Türkmenbaşı alt geçidi. Burası arkadaşlar. Bilmeyenlere, görmeyenlere, duymayanlara, duyanlara, duymayanlara gibi arkadaşlar. Geçtik. Burada U dönüşü var mı şurada? Şurada soldan gidelim de belki U dönüşü yaparız. Şöyle yapalım. Sağ elimizi kullanalım. Dur. Gerçi daha bitmeyen yerler var arkadaşlar. Şeyin, köprünün bak daha kaldırımlar döşeniyor. Çalışma var daha. Dayı çalışıyor dayı. Bir de yukarıdan geçelim. Alttan geçtik nasıl olsa. Dayı şöyle. Bana müsaade et. Dolmuş, denizi dolmuş. Denizi dolmuşun burada ne işi var lan? Ee, hem üstten hem alttan geçmiş olduk arkadaşlar. Evet. Lan niye dik çektim ya? Aslında bu kısa video olacak şey değil de işte. Neyse. Bir kısa bir kısa uzun yaparız olmazsa. Sağ taraf belediye evleri arkadaşlar. Şu taraf belediye evleri. Karşı taraf Pınar Mahallesi'ne gidiyor. Aynı zamanda Tellidere'ye gidiyor. Benim gittiğim yönde Gürsel Paşa tarafına, Şakir Paşa tarafına falan filan gidiyor. Aşağıya doğru yani güneye doğru gidiyorsun. Anladınız siz onu.
Orada da çimlendirme çalışmaları yapıyorlar arkadaşlar. Bak, çimler gelmiş. Hazır çimler. Hazır çimler. Açılışa yetiştirmeye çalışıyorlar. Şurası da otoban çıkışı. Ben otoban çıkışından gidiyorum şu anda. Sola geçmemiz lazım geliyor. Şurada otobana gidiyor. Mersin'e, Tarsus'a, Ankara'ya falan. Neyse, tamamdır. Bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Olmadı dik video atarız. Yapacak bir şey yok.